Bu bölümde SAP R3 mimari yapısından bahsedeceğiz. SAP R3 3 katmanlı bir istemci sunucu mimarisine sahiptir. SAP R3 sunum katmanı, uygulama katmanı ve veri tabanı katmanından oluşur. Bu üç katmanlı yapı birbirine ağlarla bağlıdır. Mimarinin ilk katmanı sunum katmanıdır. Sunum katmanı genellikle üzerinde sap gui arayüzünün kurulu olduğu PC'lerden, dizüstü bilgisayarlardan ve telefonlardan oluşur. Sap gui, R3 uygulama verilerinin grafiksel olarak gösteren bir uygulama programıdır. Sunum katmanı ayrıca müşteri katmanı olarak da bilinmektedir. Mimarinin ikinci katmanı uygulama katmanıdır. Birden fazla CPU'lu ve çok miktarda RAM içeren özel sistemlerden oluşur. Yine uygulama katmanı ABAP programlarını toplu olarak yorumlayan ve programlar için girdi ve çıktıyı yöneten bir dizi çalıştırılabilir kümedir. Yine uygulama katmanı kullanıcının bilgisayarından uzakta bir yerde konumlandırılmıştır. Ve uygulama katmanı sunum katmanındaki kullanıcılardan gelen istekler için gerekli cevapları verir. Son olarak uygulama katmanı sunum ve veri tabanı katmanı arasında bir iletişimcinin amacı olarak hizmet eder. Mimarinin üçüncü ve son katmanı veri tabanı katmanıdır. Veri tabanı sunucuları hızlı ve sabit sürücüleri olan özel sistemlerden meydana gelir. Veri tabanı katmanı R3 sistemindeki tüm verileri içeren merkezi bir veri tabanı sisteminden oluşur. Bu veriler iş verileri, SAP sistem verileri, SAP tabloları ve programlar olabilir. Veri tabanı sistemi iki bileşene sahiptir. Veri tabanı yönetim sistemi yani DBMS ve veri tabanının kendisidir. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde SAP R3 mimarisinin katmanlarını inceledik.